Çok iyi Türkçe konuşuyorsun Liz. Hamza sayesinde tabii.
Hamza da İngilizce öğreniyor.
Aşk insanı neler yaptırıyor. Gerçi Matt hala Türkçe öğrenemedi ya, neyse.
Ama sevgilim, ben de biliyor Hamza gibi.
Gibi değil sevgilim, kadar, Hamza kadar.
Aa, ben bulaştırdım.
Bulaştırmak değil, karıştırıyorsun hani. Reçel bulaşır mesela.
<laughs>
Reçel demişken acıktınız mı? Ben masayı hazırlayayım.
Estağfurullah canım, ben yardım edeyim size.
Teşekkür ederim. Sen zahmet etme, yemekler tamam. Liz'le Matt de masayı hazırlar.
Yemek pişmedi. Dilek çok güzel yapıyor bir tane. Neydi? Kasir.
Kısır.
Aha, kesir.
Kısır.
Kesir.
<laughs>
<laughs>
Kısırı yemek sanıyor, sakın belli etme.
Liz, let's set the table.
Okay.
Siz nasıl diyor? Masa yapmak.
Kurmak. <laughs>
<laughs>
Oh be! Vallahi de yani bir Türk'le tanışacağıma bu kadar sevineceğimi hiç tahmin etmezdim. Yani hakikaten ne mutlu Türk'üm diyene. <laughs>
Ben de çok sevindim. İnsan bazen kendini yabancı hissediyor.
Evet. Yani zor oluyor ama galiba işte bu aşk dedikleri şey her şeyin üstesinden geliyor be. Dur Lizim dur. Bırak ben yaparım, ben yaparım. Tamam.
Yapamıyorum. Ben yemek bilmiyor. Döküyor her şeyi.
Ya üzülme be arım balım, üzülme Lizim ya. Bak ben yapıyorum işte her şeyi. İdare ederiz bir süre, sen merak etme.
No, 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 don't. Ben yapar.
No, biz de yapacağız.
Enough? Okay, geç müzik aç. <laughs>
Okey. Sağ olasın. İyi çocuk ha. Oh. Şey.
Aa, ben bunu radyoda duydum. <laughs> Çok güzel.
Ha, güzeldir ya. Bunun sözleri de böyle çok manalıdır.
I know. Anladım biraz.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Arıza diyorlar bana, desinler değişemem, desinler değişemem.
Değişme.
Bu benim geçirdiğim en acayip ama en de çok güzel yılbaşı oldu Liz. Sağ olasın be.
<laughs> Benim için de.
Yeni yıla da birlikte girmeyi çok isterdim. Hani derler ya bütün yıl birlikte olmak için. Ha, keşke milenyuma birlikte gireydik ya. Vallahi 1000 yıl garanti olurdu.
Çok isterdim ama biliyorum, impossible.
Vallahi impossible Liz'im. Olsun be. Belki gelecek seneye be. Ha?
İyi seneler komutanım.
İyi seneler Üsteğmen'im.
İyi seneler Liz.
İyi seneler Hamza.